Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle bundan bayağı açtık
Bugün sizlerle bundan bayağı açtık.
Evet.
ama video çekemedik çünkü o aralar YouTube kanalım yoktu.
Bundan bayağı bir açtık.
Yani çok eskiden.
Bunu bayağıdır bayağıdır almıyoruz.
Otur. Otur Muzaffer'e de açalım.
Şimdi açalım.
Açma yerimiz buraya. Biz bundan çok aldık bu arada. İlk deneyişimiz değil.
Evet. Biz hep alıyorduk. Ama ama normalde de video çekerdim ama o aralar YouTube kanalım yoktu.
Ben açtım. Şuradan açacağım.
Şurada buldum.
Anne. Anne.
Annem açtırmaya gitti. Ben dedim. Anne video çekiyoruz. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Ben bunu istiyorum. İsmini unuttum.
Keşke burada Doktor Octopus ya da Doktor Strange olsaydı.
Çünkü ben buyum.
Ben benim en beğendiklerim şu.
Ben bunun kabını asla atmıyorum bu arada nedense.
Gözükmüyor. Şuradaki. Şu, şu rakun bana çıkmıştı bir kere.
Burada bu arada sizin kutuda kız da var.
Bir de e, Iron Man. Iron Man.
Sizin kutuda kız da var. Hadi ben açıyorum. İstediğim çıkmadı. Resim paletli bir şey çıktı.
Ne çıktı? Göster arkadaşlara.
Bilmiyorum. Resim paleti var.
Muza gel. Açıyorum.
Anlamadım. Hiç beklemiyorum.
Oo, bu ne lan? Oğlum bu ne?
Benimkisi galiba secret.
Oğlum bu ne? Bu ne? Burada yok bu.
Ne bu be? O ne?
O bana çıkan burada yok.
O ne? Vardır ya. Vardı. Bu değil mi?
Hayır. Arkadaşlar bakın. Kanala çok değişik bir şey çıktı.
Ya çok çirkin.
Ve burada yok.
Ya.
Bakın.
Abi çıktı şeye bak.
Bakın falan.
Ya ne çıktı bana ya?
Bakın.
Prenses bile çıkmadı.
Bana çok değişik bir şey çıktı.
Prenses çıkmadı.
Bunu onu niye açtın? Yemek yiyeceğiz.
Mal çünkü.
Onu bırak dolaba koy.
Muzaffer ne çıktı?
Bakın.
Ya ama ya.
Şansıma çok değişik bir şey çıktı. Ne? Kız mı erkek mi belli değil. Saçlarından kesin erkek mi? Sana hediye ne çıktı bakalım. Dur, dur şimdi Muzaffer'inkini açalım. Gösterelim gösterelim. Bak gözünü kapa, ben de kapayacağım. Bu Muzaffer'inki, açmayalım. İlk siz göreceksiniz.
Çiçek çıksaydı.
Kız çık kız çık. Kız, kız çıkmış.
Bakayım.
Kız.
Benim olsun mu?
Kız.
Bu, o zaman bunu bana ver.
Hayır, bu benim kız.
Aa bu kız.
Ya bıktım ya.
En iyi bana çıktı.
Bunlardan bir daha alacağım ama.
Muzaffer'e kız çıktı.
En azından şu çiçek çıksaydı.
Hani bakayım.
Evet.
O sende vardı ya bir aralar.
Evet vardı. Burada yok bu.
Arkadaşlar bak ve benim bir hilem var. Bunları böyle takamıyorsunuz ya şuralarda. Çok minik diye. Bak ben şuraya böyle sıkıyorum.
Sıkamıyorum.
Sık bak böyle büyüyor.
Sıkıyorum şüpheli kendinden emin.
Bak böyle büyüyor. Son bakın büyüyor.
Benim ne çıktı bakar mısınız?
Gözük gözüküyor mu bilmiyorum.
Tüm ya bu oyuncaklardan.
Büyüyor. Tak. Taktım.
Bak bu senin olmaz bendeki.
Tamam çok havalı çıktı.
Bak gitti ne isterken bunu istiyordum.
Bu ne lan?
Gitti bana bu çıktı. Şimdi fırlatacağım bunu. Ah!
Bana pok gibi çıktı. Pok.
Abi hele muzoyu düşün.
Çekilin önümüzden.
Pok. Pok.
Bunu dur açıp bir de gösterelim arkadaşlara. Al takas yapın bence muzoyla.
İstemiyorum ben bize.
Tam ablamlık. Tam ablamlık bir şey çıktı muzoya. Bakın şimdi. Tam ablamlık bir şey. Abla bak. Gel, gel sen muzoyla takas yap bak. Ara. Ara vız vız vız. Sevmiyorsan bana ver.
Bu da kötü.
Bunlardan. Lan bura ne alaka?
Ama annem bana bu kadar da damak almış. Çok seviyorum onları.
Damak çikolata.
Ben gidiyorum. Oyuncak falan istemiyorum.
Mudida. Ben bunu boyayacağım. Wow. Arkadaşlar bay bay, videomuzun sonuna geldik. Bugün bu kadardı. Arkadaki videomu da beğenmeyi unutmayın ha, tamam mı? Tospikle. Kesinlikle o videoya abone olun. Hadi bay.